Bugün düzenlenen çekiliş öncesi yapılan törende konuşan Algün İnşaat sahibi Cihat Algün, on altı Nisan ile on üç Ekim iki bin on altı Nisan ile on üç Ekim iki bin on sekiz tarihleri arasında düzenledikleri Ev Alan Araba Kazanıyor kampanyasında yüz elli bin T L değerindeki otomobilin sahibi yüz elli bin T L değerindeki otomobilin sahibini bulacağını söyledi. Noter gözetiminde yapılan çekilişle Songül Dereli adlı talihli son model sıfır kilometre otomobilin sahibi oldu. Cihat Algün araba Cihat Algün araba talihlisi Songül Değerli'ye noter gözetiminde yapılan çekilişle Songül Değerli adlı talihli son model sıfır kilometre otomobilin sahibi oldu. Cihat Algün araba talihlisi Songül Değerli'ye müjdeyi telefonla arayarak verdi.
Listemizde beş yüz doksan beş numaralı kupon Songül Dereli hanımefendiye ait.
İşimiz vardı. O, o araba size kısmet oldu. Şanslı talihlimiz sizsiniz. Evet, evet. Diyelim hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, evet. Size kısmet oldu.
İş adamı Cihat Algün kampanya ile ilgili bilgi verirken altı aylık süreç sonunda heyecanı hep birlikte yaşadıklarını belirterek ekonomik olarak zor günlerin geçtiği şu günlerde piyasaya biraz renk katmak amacıyla böyle bir kampanya düzenlediklerini dile getirdi.
Tabii yani biz de heyecanlıyız. Yaklaşık altı aylık bir süreçti bu. altı ay içerisinde işte kim alacak, kime kısmet olacak, hangi müşterimiz talihli olacak, onun heyecanı vardı. Bugün o heyecanı hep birlikte yaşadık. E, tabii bu bizi ayrıca mutlu etti, onurlandırdı. E, ayrıca biliyorsunuz piyasayı e, bu işte sisli puslu ortamda biraz renk katalım istedik, biraz heyecan uyandıralım istedik. O anlamda da bu çekilişimiz, bu kampanyamız e, iyi olduğunu düşünüyoruz. İnşallah e, ileriki dönemlerde de yine bu ve buna benzer e, kampanyalarımız olacak. E, hep birlikte güzel şeyler yapmaya devam edeceğiz.
Konut projelerinden de söz eden Algün şöyle konuştu.
İşlerimiz güzel. E, bu son dönemde e, yaklaşık dört yüz konut teslim ettik. Yeni başladığımız bir yedi yüz konut projemiz var. E, Düzce'de dört mahallede dört farklı projede. Bunlarla ilgili de güzel kampanyalar yaptık. Sıfır faizle, e, vade farksız, banka kredisiz, kefilsiz dört seneye kadar, kırk sekiz aya kadar vadeler yapabiliyoruz. E, bu da e, tercih sebebi oluyor. E, müşterilerimiz de sağ olsunlar tercih ediyorlar. E, bizde bir problem yok Allah'a şükür. Satışlarımızla ilgili bir sıkıntımız yok.